Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün bizle ben bilmeyi çalışacağız.
Bugün sizinle fenomenleri bileceğiz.
Evet, Efe ile Hümeyra bugün fenomenleri bilme videosu çekecekler.
Hadi açalım.
Hadi bakalım. Açın televizyonu.
Hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber fenomen testi çözeceğiz.
Azıcık da bir tık sesini aç kızım.
Kaç puan aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olduysan başlayabiliriz.
Aç sesini.
Enes Batur.
Sesini.
Sence bu fenomen hangisi?
Enes Batur.
Sesini aç anne.
Açtı yani.
Evet, Enes Batur.
Mete Kayagil.
Mete Kayagil.
Bu fenomeni tahmin et.
Mete Kayagil. Bildim.
Bu her gün izlediğimiz şey yani.
Evet.
Bilmezsek olmazdı.
Sence bu fenomenin ismi nedir?
Murat, Murat.
Ah, unuttum adını.
Efe bilemedin.
Unuttum çünkü bazı fenomenleri bilmiyorum da.
Ben doğru mu bilmiyorum. Evet, Murat.
Aşırı paran olması mı?
Sağlık.
Aşırı sağlıklı olmak mı?
Sağlık. Sağlığı seçtim. Sağlıklı olursam işe giderim.
Yorumlara yaz.
İşe gidersem de para kazanırım.
Ne kadar akıllı.
Sıla Dündar.
Sence bu fenomen hangisi?
Burada.
Evet.
Ali.
Bu fenomeni tahmin et.
Ah, adını bilmiyorum çünkü.
Efe <laughs> adını bilmiyor.
Ali.
Çünkü daha yeni öğreniyorum adlarını.
Ali'ymiş.
Ben böyle rastgele yaptım.
Annelerin bir numaralı tercihi Aptamil, içeriğindeki D vitamini ile bağışıklık sisteminin normal işlevini destekler.
Reklam geliyor.
Gücünü özgür bırak. Yeni Premier. Çift etkili onarıcı saç bakımı. %8 asit.
Ali'ymiş.
Hı.
Rukiye Çetinkaya.
Sence bu fenomenin ismi nedir?
Ne Hümeyra?
Rukiye Çetinkaya.
Hı.
Birazcık arkada kaldım gibi.
Rukiye Çetinkaya videosuna konuk olacaksın ama kanala abone olmalısın.
Biraz geride kaldın.
Tamam.
Tamam.
Hı.
Orkun Işıtmak.
Sence bu fenomen hangisi?
Ah, unutuyorum. Daha yeni öğrendiğim için.
<laughs>
Daha iki kaldım ya. Bir tane bile mi bilemiyorum?
Orkun. Efe sen okumuştun ya ki ondan.
Bu fenomeni tahmin et.
Faruk, Faruk. Goril Faruk.
Ya.
<laughs>
Ay, unutacaktım.
Hayır. Çok geride kaldım.
Sence bu fenomenin ismi nedir?
Duygu. Bunu atıyorum bu arada.
Aa. Ya.
Efe.
Hep geride kaldım.
Bilemedin mi? Olsun.
Ama olsun, eğlenmek güzel.
Evet.
Güneşi görmek veya ayda yürümek tercihini yorumlara
Ay ay. Güneşe
Olsam
bekliyorum.
dokunursam bile, yaklaşırsam bile eririm direkt.
ölürüm.
Evet.
Sence bu fenomen hangisi?
Cellat 36.
Ya. Bilemiyorum.
Ben biliyorum.
Ay, buraya kadar gelmişsin.
Bunu göstermişler zaten.
Dilan Polat.
Bu fenomeni tahmin et.
Ya ne oluyor? Ben hiç bilemedim.
Bazılarının soyadını bile söylüyoruz.
Evet. Sen okuyorsun ama Efe okuyamıyor.
Evet, hiç okuyamadım.
Ben yarısını biliyorum, yarısını başlamadı. Cemre Solmaz.
Sence bu fenomenin ismi nedir?
Ya.
Ne oldu Efe?
Hiç bilemiyorum. Bundan sonra bilirim ya.
YouTube'da milyon abonen olacak ama videoyu beğenmelisin.
YouTube'da benim yanımda olmak.
Tamam. İnşallah oluruz.
Evet.
Arkadaşlar bir abone olun deyin.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sence bu fenomen hangisi?
Mesut atıyorum.
Evet sen de at bir tane. Ali mi Hasan?
Ali mi Hasan mı Mesut mu?
Bence Mesut.
Efe de bildi. Aferin.
Bildim yani ya.
Deli mi ne?
Bu fenomeni tahmin et.
Aa. Ama Mine kız ismi değil mi? Neyi niye koymuşlar onu bilmiyorum.
Ne ismi oğlum?
Neyi niye koymuşlar onu bilmiyorum.
Deli Mine.
Sence bu fenomenin ismi nedir?
<laughs>
Sallıyorum Mert Can. Düşünüyorum. Baki diyorum.
Mert yandım. Ben Mert diyorum ya.
Baki.
Aha Efe bildi bunda.
Mertcan'mış.
Efe bildi. Aferin Efe.
Baban Batman olacak veya annen kedi kadın olacak.
Annem kedi kadın.
Hangisini tercih edersin?
Babam Batman olduktan sonra Mera da bizim aileden olduğuna göre sen de olacaksın. İkiniz de olursunuz.
Neyse bunu biliyorum.
Sence bu fenomen hangisi?
Şöyle CZ bırak.
Evet.
Bu kart falan fırlatıyor yukarı.
Aa, üç kaldım ama.
Onun şekli çıkıyor.
Evet. Sen de söyle Efe, sen de söyle.
Ama neyse. Üç kaldım.
Kafalar kafalar.
Bu fenomeni tahmin et.
Kafalar ya. Kafalar.
Yok garip.
Çok garip. Kafalar.
Üç tane kafa var. Ay.
Evet.
Çok
Sence bu fenomenin ismi nedir?
Ruhi. Barış Barış ben.
Ben Ruhi diyorum.
Engin mi Ruhi mi?
Ruhi.
Barış. Efe bildi.
Ruhi'ymiş Efe bildi. <laughs> Efe.
Ben körü olmak mı, koku körü olmak mı tercihini yorumlarda belirt.
5.
Hı.
Hiçbirini o istemem ben.
Ben de.
Burada 5 var.
Sence bu fenomen hangisi?
Ceren Ceren.
Sevgisinden direkt tahmin ederdim.
Hızlıca geldiği için biraz zorlanıyor.
Evet.
Aslında bunu izliyorum ben. Ceren Yıldız.
Bakayım.
Bu fenomeni tahmin et.
Bilmiyorum. Reymen. Berkcan değil bu. Enes de değil. Yani Reymen kalıyor. Sen?
Enes diyorum ya.
Reymen.
Evet.
Reymen'miş.
Blackpink diyorum ya.
Sence bu fenomenin ismi nedir?
Meryem.
Blackpink'tir.
Sıla mı Cemre mi Efe?
Blackpink'tir bence.
Meryem'miş.
Ah.
Yapay zekayı hayatından kaldırmak mı? Sosyal medyayı hayatından kaldırmak mı?
Sosyal medya.
Sosyal zeka.
Yapay zeka.
Yapay zeka.
Sosyal medya galiba.
Bu ne ya?
Sence bu fenomen hangisi?
Yusuf diyorum. Atıyorum. Efe Berkcan mı Orkun mu?
Berkcan diyorum ya.
Aa.
Yes.
Hı hı, Efe bildi.
4 oldum.
Ya bunu
Bu fenomeni tahmin et.
bu kim ya? Barış Özcan diyorum.
Barış diyorum. Ben de o zaman şunu diyeyim.
Ruhi.
Ah. Sen bil.
Kim ya?
Sence bu fenomenin ismi nedir?
Fırat.
Ben de şunu seçeyim ben.
Melis Abua. Abua.
Aa!
Efe bildi.
5 oldum.
<laughs> Efe tahmin etti ve biliyor.
Uçmak mı, telekinezi mi yorumlara yazmayı unutma.
Uçmak.
Uçmak.
Uçayım mı?
Uç bakalım.
Mr. Beast, Mr.
Sence bu fenomen hangisi?
Beast, Mr.
Eymen.
Beast.
Eymen.
Bence Mr. Beast. Mr. Beast, Mr.
Alper ya da.
Beast, Mr.
Alper Rende.
Beast.
Ben bildim.
Bak.
Ya, Mr. Beast'e benziyordum.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar videomuz bittiğine geldik.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı ve atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.